Haftanın siparişlerini hazırlayalım. Bir numarada botanik desenli Converse var. Müşterim yeni aldığı Converse'lerini bana yolladı. Ben de onun istediği şekilde boyamalarını yaptım ve kişiselleştirdim. Kendisi peyzaj bitkileri yetiştiren bir Volkswagen aşığı. O yüzden böyle bir tasarım yaptım. Güzelce paketledim. İstanbul'a yola çıkmaya hazır. İki numarada insanlıktan illallah etmiş uzaylı tişörtü var. Altında saçmalığından bıktım insan yazıyor. Boyadım, paketledim. Etsy dükkanımdan gelmişti bu sipariş. İspanya'ya gidiyor. üç numarada crop model lila tişört üzerine yine aynı uzaylıdan var. Bu da Etsy dükkanımın siparişiydi. Hazırladım, yola çıkmaya hazır, Almanya'ya gidiyor. dört ve beş numaraları arkadaşım oğlu için sipariş etti. Onun en sevdiği çizgi karakterleri boyadım. Çocuk tişörtü üzerine boyadım, ütüledim ve hazırlar. Kargoya gitmeyecek çünkü arkadaşıma elden teslim edeceğim. Kargoya gidecek üç siparişimi canım bebeğim bisikletime yükledim ve yola düştüm. O gün hava çok güzeldi. Etrafta biraz gezindim. Postanenin yolunu uzattım. Park ettim ve kargolarımı yolladım. Umarım paketler çabuk ulaşır. Size özel ürün hazırlamam için mesaj atabilirsiniz. Hoşça kalın.